Mutlu oluyoruz vallahi sizleri misafir etmekten. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben müsaadenizle izleyicilerimize önce bu bulunduğumuz mekandan biraz bahsetmek istiyorum Sayın Başkan.
Çok sevinirim.
Şimdi efendim biz çok özel bir mekandayız. Burası aslında çok tarihi bir mekan, eski bir kilise ama şimdi restorasyonla e, sanat galerisine dönüştürülen bir mekandayız değil mi?
Evet.
Gerisini siz anlatın lütfen.
Aynen. Şu an içinde bulunduğumuz mekan yaklaşık on dokuzuncu yüzyılda yapılmış bir Ermeni kilisesi aslında. bin dokuz yüz otuzlardan önce Niğde'de gayrimüslim yaşayan nüfus vardı bayağı bir. Bu kiliselerimiz vardı şehir merkezinde, kale bölgemizde. Belki birazdan dönüşümünü görüş, konuşuruz bu kale bölgemizin.
Aslında dönüştürülen tek kilise burası değil. Çünkü ben bugün, şimdi ekranlara da geliyor, izleyicilerimiz de görüyor görüntüleri. E, kütüphaneye dönüştürülen yine başka bir kiliseyi daha gezdim.
Evet. Aslında orası çok güzel oldu. Son daha geçen ay açtık. Daha yeni açtığımız bir kütüphanemiz. Kale kütüphanesi oldu. yüzüncü yıl kütüphanesi oldu. Şehrimizin en değerli alanında aslında kale bölgemizde. yüz yıldır boş duran bir Rum kilisesi vardı. Oranın adı da Rum Kilisesi, Yahya Peygamber Kilisesi. Tam yüz yıldır boş duruyordu ve maalesef terk edilmiş, bakıma muhtaç bir kiliseydi, öyle söyleyeyim. Böyle madde bağımlısı çocukların falan gelip gittikleri, korumaya çalışıyorduk ama esas korumayı işte göreve geldikten sonra yaptık sağ olsun Kültür ve Turizm Bakanlığı, Bakanlığımızın da destekleriyle belki de ülkemizdeki en şık kütüphaneyi yaptık. O yüz yıldır boş duran atıl kiliseyi çok güzel bir şekilde değerlendirdik. Kale kütüphanesi olarak şimdi çocuklarımıza, gençlerimize hizmet veriyor.
Evet, ben bugün gezdim, orayı da gezdim. Gerçekten güzel bir restorasyon olmuş. Şimdi Niğde'nin aslında çok fazla tarihi eseri var değil mi? Yani mesela bir Alaaddin Camii var ki çok özel bir yeri var aslında.
Çok.
İşte e, kale bölgesi var, işte e, Sungur Bey Camii var, Bedesten, Akmedrese gibi aklıma gelen eserleri sayıyorum.
Kesinlikle. Çok. Yani kadim bir şehir Niğde'miz. Geçmişi bundan on bin yıl daha, on bin yıldan daha eski bir geçmiş var. Çok medeniyet yaşamış burada. O her medeniyetin hala izlerini taşıyor. Mesela Alaaddin Camii dediniz, gene kale bölgemizde e, en değerli camilerimizden bir tanesi. Dünyada tek. Nasıl bir özelliği var derseniz, sabah belli bir açıda güneş yaklaştığı zaman e, çok güzel bir kız silüeti çıkıyor kapısında. Yani gerçekten e, inanılmaz güzel.
Evet evet, çok da güzel bir hikayesi var ya, efsanesi var yani değil mi?
Evet, şimdi belki uzun süre onu yapan ustaların aşkını aslında gizli bir şekilde caminin kapısına işlemişler.
Evet.
E, bunu mesela biz ama çok tanıtamadık. Yani ne dünyada tanıyorlar ne ülkemizde. İşte bir kale projesi gerçekleştireceğiz. Onun içerisinde inşallah bu Alaaddin Camimizde ben inanıyorum ki insanlar güneş o açıyla yaklaştığı zaman kapısında bekleyip onu görmek isteyecekler.
Yani aslında turistin yağması gereken bir yer burası değil mi?
Kesinlikle.
Çok özel bir yer, çok bir hikayesi var yani.
Kesinlikle. Yani çok medeniyetler yaşamış. Bir antik Tiana kentimiz var.
Evet.
Orada baksan çok farklı hikayeler var. Su kemerlerimiz, Roma havuzumuz, Gümüşler'de manastırımız, dünyadaki tebessüm eden gülen Meryem Ana sadece Niğde'mizde var mesela.
Ee, dağlarımız çok güzel, doğamız çok güzel, çok farklı hikayelerimiz var. Ama bu konuda işte biraz tanıtım eksikliğimiz vardı. Ama tabii Niğde'nin de hazır olması gerekiyordu tanıtım için. İşte biz Niğde'mizi hazırlıyoruz.
Yani herhalde tanıtım için ve bir turizm atağı için öncelikle belli bir altyapıyı oluşturmak gerekiyor galiba, değil mi? Şimdi Niğde için yıllardır konuşulan bir kale projesi var.
Kesinlikle.
Ben biliyorum sizinle de daha önce yine çok çok konuşmuştuk ama sizin bu arada yeni dönem için öncelikle hayırlı olsun da diyeyim. Onu da atlamayalım.
Teşekkür ediyoruz.
Yeni dönem için tekrar adaysınız.
Evet.
Partiniz AK Parti sizi yeniden aday gösterdi.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi yeni dönem için de en önemli projelerinizden biri de kale galiba, değil mi? Yani yıllardır hep söyleniyordu ama bu bir türlü gerçekleşememişti.
Kesinlikle. Dediğiniz gibi yani kırk yılı aşkın bir zamandır Niğde'de yaşayanlar, Niğdeli olanlar hep şunu çok iyi bilirler ki her belediye başkanı seçimlerden öncesinde kale bölgesinde bir dönüşüm vaat etmiştir. Oranın yeniden dönüşmesi vaade olmuştur ama yapmakta kimseye nasip olmamıştır. Hatta şöyle bir hikayemiz var. Ben iki bin on dokuz seçimlerinde ilk aday olduğumda dedim kale projesini koysak mı, arkadaşlarla tartışıyoruz ya koyalım dediler. Dedim ki koymayalım. Ya proje kitapçığına kale projemizi koymayalım. Çünkü hani herkes koydu yapamadı, herkes vaat etti yapamadı. Ya yalancı çıkmayalım falan dedik. Proje kitapçığına koymadık. O kadar büyük bir proje çünkü. Ama Allah'a şükürler olsun Sayın Cumhurbaşkanımız bize o yetkiyi de verdi. Acele kamulaştırma yetkisini resmi gazetede oranın koruma ve yenileme alanı olarak ilan etti. Ve Allah'a şükürler olsun projeyi gerçekleştirmek bizlere nasip oldu. Yani ve şimdi o da çok güzel yol kat ediyoruz. Bugüne kadar da işin aslında zor olan kısmını bitirdik kale bölgesinde.
Zor olan kısmı neydi? Orada kamulaştırmalar mıydı?
Kesinlikle. Şimdi kale bölgesi biraz önce dediğimiz gibi Alaaddin Camimiz, Sungur Bey Camimiz, Bedestenimiz ki orayı da kent müzesi yapıyoruz.
Aslında onlar böyle bir bütün halinde değil mi? Ya Alaaddin Camii bir yukarıda ve aşağıya doğru da kale uzanıyor.
Aynen. Aynen toplam böyle yüz on dönüm kadar bir alan, böyle tepelik bir alan. Ee, Saat kulemiz orada, kalemiz orada ki Hititlerden kalma bir kalemiz, çok eskiden kalma ve birçok eserimiz var. yetmişe yakın orada e, korunacak eserimiz var, öyle söyleyeyim. Biz burada tabii Kayseri Kültür Varlıkları Koruma Kurulu ile çalışıyoruz. Her şey onların izniyle oluyor. E, zor olan neydi? Oranın kamulaştırılmasıydı. Çünkü bu tarihi binalarımızın, tarihi eserlerimizin arasında maalesef metruh binalar vardı. Hatta son dönemde vatandaşlarımızın da terk ettiği ve maalesef orada çok istenmeyen görüntülerin oluştuğu böyle bir suç merkezi halinde. Yani Niğde'nin en değerli yeri, en kalbi ama maalesef suç işlenen bir bölgeye dönüşmüştü.
Hı hı.
Zaten orada kamu yararı kararı da aldık. Ondan sonrasında da projemize başladık.
Tabii kamulaştırma çok maliyetli bir şey değil mi?
Ee, çok.
Yani şimdi ben bütün başkanlarla konuşuyorum işte e, ve adaylarla bütün projelerde özellikle kamulaştırma girdiği zaman işin içine o maliyet çok yükseliyor.
Şimdi kesinlikle aslında biz de bazen e, toplantılar yapıyorum böyle vatandaşlarımızla falan. Aslında yaptığımız işin farkını anlatırken ben de fark ediyorum. Ne kadar büyük olduğunu biz bile bazen göremiyoruz. Şöyle diyeyim, orada iki bin iki yüz tane hak sahibimiz vardı. Eski bir bölge olduğu için hep böyle miras kalmış, miras kalmış. Çünkü yeni bir bina yapamıyorsunuz, herhangi bir çözüm de yok orada. Çözümsüzdü aslında. iki bin iki yüz kişinin iki bin kişisinin kamulaştırmasını yapmışız.
Yüzlerce daire verdik. Kentsel dönüşüm yapmıştık Niğde'de Efendi Bey Mahallesi'nde. Oradan isteyenlere daire verdik. İsteyenlere nakit ödemesini yaptık. Yani sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan bize neredeyse sınırsız bir bütçe verdiler. Çünkü doğru bir projeydi. Hem Niğde'nin tarihini yeniden ayağa kaldırıyoruz.
Hı hı.
Eski Niğde'yi, eski Niğde'yi yeniliyoruz, koruyoruz, koruyarak yeniliyoruz. Gelecek nesillere aktaracağız. Ama aynı zamanda bir turizm merkezi yapacağız. Orada butik otellerimiz olacak.
İşte tam onu soracaktım. Şimdi editör arkadaşım da ekranda yazıyor, e, kale projesi ne getirecek diye. Şimdi biraz da bunu konuşalım tabii.
Şöyle aslında Niğde için bir milat olacak kale projesi. Bence dünyada da böyle ödül alacağımız bir proje. Ee, neler getirecek derseniz öncelikle dediğim gibi eski Niğde'yi ayağa kaldırıp gelecek nesillere bir miras bırakacağız her şeyden önce.
Hı hı.
Sonrasında biraz önce konuştuğumuz gibi Niğde gibi kadim bir şehrimiz ama maalesef bir turizm merkezimiz olmadığı için çok fazla turist çekemiyoruz ki Kapadokya bölgesindeyiz biz. Yani bu bölgeye dört milyon üzerinde turist geliyor.
Evet.
İşte bu turistlerden de Niğde aslında zengin kültür, inanılmaz kültür varlıklarımız var. Çok zenginiz kültür varlıklarında. İşte bu merkezimiz olmadığından dolayı orada butik otellerle, restoranlarla, kafelerle, iş anlarıyla oraya doksan tane Niğde konağı yapacağız. Orada beş altı tane iş anımız olacak. En az dört tane otelimiz olacak. Ve inşallah e, biz bu işi bir de şöyle söyleyeyim, işin uzmanlarıyla çalıştık. Yani bu proje kendiliğinden ortaya çıkmadı. İşte Çekül Vakfı, Tarihi Kentler Birliği, yani bu diğer illerimizde bu dönüşümü yapmış olan vakıflarla, derneklerle, birliklerle çalıştık. Tur operatörlerini getirdik. Biz doğru bir iş mi yapıyoruz? Buraya bu kadar bütçe ayırıyoruz. Sizce sonucu ne olur dedik. Hepsinin dediği şuydu. İlk yıl için bile biz buraya dört yüz bin, beş yüz bin tane turist getirebiliriz. Siz yeter ki bu projeyi hazırlayın. Niğde hazır olsun dediler. Ee, inşallah biz de bu projeyle turizm anlamında Niğde'de bir milat olacak ve insanlarımız artık hani milattan önce değil, biz Niğde'de kaleden önce, kaleden sonra, kale projesinden önce sonra diye konuşacağız.
Şimdi dediğiniz çok önemli Sayın Başkan. Şimdi çok e, Kapadokya bölgesine çok yakın bir yer burası.
Biz Kapadokya'nın içerisindeyiz.
İç, aslında yakın değil, ya içi yani değil mi?
Kapadokya bölgesindeyiz. Tabii tabii içindeyiz.
İçi diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Fakat ya oraya bir e, turist akını var, turist yağıyor ama
Tabii yani Nevşehir'e, Kapadokya bölgesinde, Nevşehir'de, Kayseri'nin bir kısmı ve Niğde'de Kapadokya bölgesinde.
evet.
Ama tabii Nevşehir'e, Ürgüp, Göreme buraya çok inanılmaz turist geliyor. Biz de bundan çok mutlu oluyoruz.
Evet yani ve e, Niğde bundan neden faydalanamasın? Yani bir günlerini, iki günlerini geçirecekleri bir yer neden olmasın aynı lokasyonda?
Kesinlikle. Çok rahat. Çok rahat üç gece konaklamalı. Bunu dediğim gibi işin uzmanlarıyla çalıştık. Üç gece konaklamalı e, turist misafir edebiliyoruz Niğde'de. O kadar çok program yapabiliyoruz ki biz aynı zamanda sadece kültür varlıkları açısından değil, e, dağcılığın da mabedi diye geçiyor mesela Niğde. Çok güzel Aladağlar'da, Bolkarlar'da onlarca zirvemiz var. Dağcılar çok iyi bilir Niğde'yi ama mesela dağcılar geliyor direkt dağda kamp yapıyor. Merkeze çok fazla kullanmıyorlar, gelmiyorlar. Yani gerek dağcılarımız gerek diğer e, turistlerimiz, yani gerçekten e, kale olmazsa olmazdı turizm konusunda Niğde'yi çağ atlattıracak ve dediğimiz gibi ilk bir iki yıl için yıllık dört yüz beş yüz bin arasında bir e, turist çekmesini hedefliyoruz.
Yıllık dört yüz beş yüz bin.
Yıllık kesinlikle.
Şimdi siz diyorsunuz ki işte bu kale projesiyle e, Niğde konakları e, yapılacak. İşte oraya butik oteller vesaire. E, dolayısıyla şimdi turistin buraya çekecek ama bir de gastronomi de var.
Kesinlikle.
Siz geçen yıl bir gastronomi festivali düzenlediniz bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Aynen.
Ama şimdi ben de bugün o lezzetleri tatma <laughs> fırsatı da buldum.
Ne güzel.
Gerçekten çok güzel, çok leziz ve aslında bunların tabii tanıtılması lazım. Bir tanıtım atağı mı gerekiyor?
Kesinlikle. Kesinlikle mesela Niğde'miz dediğim gibi bu kadar kültür olunca, bu kadar medeniyet yaşayınca mutfağımız da çok zengin. Ama bu mutfağımız da unutulmak üzereydi. Dediğiniz gibi gastronomi festivalleriyle biz bu işe başladık. Kitaplar yaptık. İşte Niğde Belediyesi olarak e, kitaplar yayınladık. Bunu gördük. Mutfağımız çok zengin. Ondan sonra İç Anadolu bölgesindeki ilk gastronomi evini Niğde'ye açtık. Adını da Tabal koyduk. Tabal şöyle bir onun da hikayesi var. Niğde'de Tabal Krallığı da yaşamış. Hatta Tabal Krallığı'na başkentlik yapmış Niğde'miz. Ee, değil mi?
Gittim bugün oraya da gittim. <laughs> Evet.
Tabal Gastronomi, gastronomi evimizin adını da Tabal koyduk. Ee, orası da çok güzel, çok güzel bir proje oldu gerçekten. Orada tamamen yöresel yemeklerimizi sunuyoruz. Sizin aracılığınızla e, buradan da duyurmuş olalım. Böyle özellikle otoyolumuz da şu an açıldı. Hani şu an Ankara-Niğde otoyolu da açık. Artık Doğu ile Batı'yı bağlayan otoyolumuz Niğde'den geçiyor. Hani bir mola vermek isterlerse bir gastronomi evimizde e, seve seve herkesi misafir etmek isteriz.
Evet, ya o zaman anladığım kadarıyla sizin bu gelecek beş yıl için en önemli projelerinizden, vaatlerinizden biri bir kere turizm olacak.
Kesinlikle. İşte buna şehri hazırlıyoruz. Dediğiniz gibi gastronomi evimizi yaptık. Tarihi bir konaktan yaptık. Orayı da yıllardır boş duran tarihi bir konak vardı. O konağı gastronomi evine çevirdik. İşte böyle kiliseler, biri kütüphane, biri sanat galerisi. Şimdi inşallah önümüzdeki ay içerisinde bir tane müze açıyoruz. Bedestenimiz vardı gene bu kale bölgesinde.
Evet.
Orayı da kent müzesi alıyoruz. Niğde Belediyesi Bedesten Kent Müzesi'nde önümüzdeki ay açılışını gerçekleştireceğiz inşallah. Yani baktığınız zaman Niğde e, yavaş yavaş hazırlanıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim hazır fırsatı e, bulmuşken. Bazen şunu duyabiliyorum, işte kale projesi durdu mu, duraksadı mı, bir sıkıntı mı var? Hiçbir sıkıntı yok. Bu aracılığınıza ben bunu duyurmak istiyorum buradan bütün hemşerilerime. Kale projemiz son hızıyla devam ediyor ve Türkiye'de arkeolojik alanlarda devam ediyor. Burada birinci derece sit alanı var. Oraya zaten hiçbir şey yapamıyoruz ama kalan dönüşümümüz üçüncü derece arkeolojik sit alanında oluyor.
Hı hı.
Türkiye'de en hızlı giden proje kültür varlıkları içerisinde.
Hı hı.
Ee, inşallah hafta sonu Allah'tan bir mani olmazsa Çevre Şehircilik Bakanımız da gelecek. Alanda incelemeler yapacağız. İlk etabın ihalesini de yaptık.
Hı hı.
Müteahhit çalışmaya başladı.
Hı hı.
İnşallah çok yakın zamanda işte bu dediğimiz ya da görsellerini gösterdiğimiz konaklar, işhanları böyle Niğde mimarisinde ikişer katlı Niğde taşından inşallah yükselmeye başlayacak. Projemizde hiçbir sıkıntı yok. Son sürat devam ediyoruz.
Evet, Niğde mimarisi dediniz, bu önemli. Şimdi biz hep kentsel dönüşümü konuşuyoruz. İşte bütün kentler için, büyük şehirler ve diğer tüm kentler için aslında, ama tabii o kentlerin kimliğini yaratmak ya da var olan o kimliği korumak da çok önemli.
Kesinlikle.
Yani işte dönüştürüyoruz kentleri ama işte o beton blokları <laughs> yapıp e, dönüştürmek de şehre pek bir şey katmıyor.
Değil mi?
Ben bunu e, böyle konuştuğum, sizin gibi konuk ettiğim her başkana da e, söylüyorum ya da soruyorum. Yani bu Niğde taşından özel olarak e, yapıyorsunuz bu projeyi.
Kesinlikle. Zaten projemizin adı aslında Kale Bölgesi Kentsel Dönüşümü değil. Kale Bölgesi Koruma ve Yenileme Projesi.
Koruma ve yenileme.
Adından da anlaşılacağı üzere koruma ve yenileme projesi. O yüzden işte tarihi yeniden canlandıracağız orada.
Bir de sizinle daha önce de konuştuğumu hatırlıyorum. Eski sanayi bölgesi yenileme projesi var değil mi?
Evet.
Bu da yine yıllara dayanan galiba değil mi?
Aa, o da.
On yıllara dayanan bir e, hayal mi diyeyim, ne diyeyim?
Aynen. Vallahi hayaldi aslında gerçekten o da böyle çok uzun yıllardır konuşulan, hatta doksanlı yıllarda bir ata sanayi bölgesi yapılmış burada. Eski sanayimiz o çünkü kalenin hemen yanında, hani bu biraz önce saydığımız o birçok eserimizin hemen yanında e, bir sanayi bölgemiz vardı. doksanlı yıllarda ata sanayi yapılmış Kayseri yoluna, oraya taşınacak diye ama o gün de taşınamamış. O da çok zordu. Ve sağ olsun oradaki esnafımız bana güvendi bu dönüşümle alakalı. Bana dediler ki bunu da proje kitapçığına koymayalım. Ee, ya herkes koydu, kimse yapamadı. Biz de belki mahcup olmayalım dediler. Allah'a şükürler olsun sanayi projesinde, hani kale projesi gibi gene kırk yıldır konuşulan şehrimizde ancak dönüşümü gerçekleştirilemeyen bu kale projesini de gerçekleştirmek gene bize nasip oldu. Ben buradan bir kez daha esnafımıza da teşekkür ediyorum. Bana güvendiler. Gerçekten ilk başta onlar da anlamakta zorluk çekmişlerdi ama orada anlattık projeyi ki şu an esnafımız da buradan çok kazançlı çıktı. Orada kiracılarımızı yeni sanayi sitesinde dükkan sahibi yaptık. Esnaflarımızın iş yerlerini büyüterek bir dönüşüm gerçekleştirdik. Yani hı hı. esnaflarımız da kazandılar ama Niğde'de böyle değerli bir bölgeyi boşaltarak hem de kale bölgesinin yanında inşallah İç Anadolu bölgesinin, ben iddia ediyorum, bakın İç Anadolu bölgesinin e, en cazibe merkezi olarak, alışveriş merkezi olarak en şık bölgesini yapacağız. İçerisinde suların aktığı, işte yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla sadece alışveriş merkezi olarak değil, kültür merkezi, sineması e, ve açık alanlı olacak. Açık alanlı olacağı için de e, dediğimiz gibi bu bölgedeki en şık alışveriş merkezi, en şık cazibe merkezi haline eski sanayi bölgemizi dönüştürüyoruz.
Eski sanayi ama bir de yeni bir organize sanayi e, projeniz var değil mi?
Ha, o da çok önemli bizim için. Tabii o daha büyük. O küçük sanayi sitesiydi bizim eski sanayi dediğimiz yer. Organize sanayi bölgemizi de Kayseri yolu üzerine yapıyoruz. O da bizim için çok önemli. Şu an hani Niğde böyle sanayide kabuğunu çatlattı mı falan denir ya böyle. Kabuğumuzu çatlatmadık, kabuğumuzu kırdık inşallah sanayide.
Hı hı.
Şimdi kaleyle turizmde bu şehri hareketlendiriyoruz. Turizmde bir yol haritası çizdik. İşte bir şehir gelişecekse turizmle gelişiyor, sanayiyle gelişiyor. Tarımımız zaten kendi kendine gidiyor.
Hı hı.
İşte sanayi anlamında da Allah'a şükürler olsun Niğde birinci organize sanayi bölgemiz, Bor organize sanayi bölgemiz doldu. Genişleme alanları ilan ettik, onlar da doldu. Şimdi biz Türkiye'nin en cazip organize sanayi bölgesini yapıyoruz. Ee, Kayseri yolunda Konaklı bölgesine, hemşehrilerimiz bilirler, yapıyoruz diyorum çünkü organize sanayi bölgesinin yüzde elli sekiz hissesi Niğde Belediyesi'ne ait. Yani artık Niğde Belediyesi olarak bu organize sanayi bölgesinin şu an altyapısını yapıyoruz.
Hı hı.
E, kalan kısım özel idare ve ticaret odamızla ortak. E, şu an altyapısı yapılıyor. altıncı bölge teşviğine sahip olduğu için Türkiye'deki en cazip organize sanayi bölgelerden bir tanesi. Daha fazla bir teşvik yok. Hı hı. Hemen yanında otoyol, önünde Adana-Kayseri yolu ve yanında da demiryolu yükleme merkezini yapıyoruz ki Mersin Limanı'na yüz seksen kilometre. Yani şu anda bile yüz ellinin üstünde fabrika bizden tahsis bekliyorlar. İnşallah bu yaz e, altyapının tamamlanmasıyla tahsislere de başlayacağız ve Niğde sanayi kenti olma yolunda da çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Şimdi sanayi kenti demek tabii istihdam demek.
Kesinlikle.
Özellikle genç nüfus için değil mi?
Kesinlikle.
Yani Niğde'nin nüfusu ne kadardı?
Bizim için çok önemli. Şehir merkezi şu an yüz seksen bin kadar ama öğrenciyle birlikte iki yüz bini geçiyor. Toplamda üç yüz yetmiş bin nüfusumuz var.
Yani ciddi bir öğrenci nüfusu var.
otuz bin öğrencimiz var. otuz yıllık bir üniversitemiz var.
otuz bin üniversite öğrencisi var.
Aynen.
Tabii sonrasında da belki burada da kalmak isterler.
Kesinlikle. Yani Niğde bugüne kadar hep göç veren bir il olarak anıldı. Ama bundan sonra inşallah artık göç alan bir il olacak ki bu yıl bile nüfusumuz on bin e, arttı. Niğde ölçeğinde gerçekten büyük bir rakam aslında. Ee, İnşallah artık göç veren bir il değil, göç alan bir il olacağız. Hem üniversite öğrencilerimiz hem bizim çocuklarımız artık işsizlik konusu Niğde'de kapanıyor bu yıldan itibaren. Bu yıl diyorum çünkü öbür O S B'lerimizde de fabrikalar bitiyor.
Hı hı.
Şu an onlar da eleman almaya başladılar. Artık Niğde'de işsizlik diye bir şey konuşulmayacak. Tam tersi göç almaya başlayacağız.
Şimdi gençlerin işsizliği diye bir şey kalmayacak dediniz ama bir de kadın istihdamını da sormak istiyorum. Ben bütün başkanlara bunu soruyorum. Yani kadınların iş gücüne katılımı için gerçekten ne yapıyorsunuz? Bir fabrikanız var galiba değil mi? Ekmek fabrikası.
Aynen, modern ekmekteyiz.
Tamamı, tamamı kadın çalışanların değil mi?
Halk ekmek fabrikası. Aynen, aynen. Oranın da çok güzel bir hikayesi var. Benim aslında en çok hoşuma giden yatırımlarımızdan bir tanesi. Yani hem yatırım oldu hem de sosyal bir proje oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu an Türkiye'de en ucuz ekmek Niğde'de. Halk ekmeğimizde ekmek üç buçuk T L.
Üç buçuk lira.
Niğde'de üç buçuk lira. Ee, gerçekten e, bunu gurur duyarak anlatıyorum ve bu ekmeği kimler üretiyor derseniz işte o fabrikamızda kadınlarımız üretiyor. Ama hangi kadınlar üretiyor derseniz e, biz bir Yani daha doğrusu eşimle biz çok ev ziyaretleri yapıyoruz. Akşamları fırsat buldukça evleri geziyoruz.
Hı hı.
E, bu ziyaretlerimizde şunu gördük. Eşleri tarafından terk edilmiş, çocuklarıyla ortada kalmış kadınlarımız vardı. Bunlar sadece sosyal yardımlaşmamızdan, valiliğimizden aldıkları destekle geçiniyorlardı.
Hı hı.
E, dedi ki biz bu proje yaparken acaba dedi kadınlarımız bu işi yapabilirler mi? Bize dediler yapamazlar kadınlar. Niye? Ekmek fabrikası gece çalışıyor. on ikide başlıyorlar. Sabah sekize kadar üretim yapıyorlar. Hani gece kadınlar nasıl çalışsın? E dedik biz bunu kadınlarımıza soralım. Yani nasıl çalışabilir misiniz diye onlarla istişare ettik. Hepsini çağırdık. Sosyal yardımlaşmadan bir liste aldık. Böyle hani ortada kalmış çocuğuyla kadınlarımızı özellikle bulduk, çağırdık.
Hı hı.
Dediler ki seve seve. Gözleri pırıl pırıl oldu. Yani kesinlikle onlar için bir umut oldu.
Kadınlar her şeyi yapar çünkü. <laughs> Her saatte evet.
Tam umutlarını kaybetmişken yeni bir umut oldu. Çocuklarımız var falan dediler. Dedik çocuklarınız için de kreş yaparız. Çocuklarınızı da getirirsiniz.
O kreş de var.
Kreşi de var fabrikamızın.
Fabrikanın kreşi de var. Hı hı.
Çok şık bir kreşi var.
Şimdi baktığın zaman çok mutlular. Çok mutlu bir şekilde çalışıyorlar.
Yani çocuklarıyla birlikte hani e, tabii ekmek fabrikasında onlar için mesaisi çok erken başlıyor herhalde. Gece üçte dörtte mi?
Gece on birde ve on ikide başlıyorlar.
on ikide birde.
Sabaha kadar çalışıyorlar.
Çocuklarıyla geliyorlar, kreşe çocuklarını bırakıyorlar ve kendileri çalışıyorlar.
Tamamen gece. Aynen. Kendileri de çalışmaya devam ediyorlar. Böylesine bir proje yaptık. Ya dediğimiz gibi bize yapamazsınız, olmaz falan demişlerdi ama o kadar güzel ki şimdi. Yani kadınlarımız da çok mutlu, halkımız da çok mutlu. Niğde'de halk ekmek yoktu. Halk ekmek şimdi üç buçuk liraya.
Üç buçuk lira.
Çölyak hastaları için glutensiz ekmek üretiyoruz. Yani insanlar bunları kargoyla getiriyorlardı. Oradan çok mutluyuz. Şimdi bu üretilen ekmekleri kimler satıyor biliyor musunuz? Büfeler kurduk. yirminin üzerinde büfemiz var. Halk ekmek büfemiz. Burada da yüzde altmışın üzerinde engelli vatandaşlarımızı çalıştırıyoruz.
Hmm.
Yani iki dezavantajlı grubu hem ekonomiye kazandırdık hem de onlara yeniden bir umut kaynağı olduk Niğde Belediyesi olarak. Yani engel kadınlarımız üretiyor. Böyle artık eşi tarafından hani ortada bırakılmış kadınlarımız üretim yapıyor. yüzde altmışın üzerinde engelli vatandaşlarımızın satışını gerçekleştiriyor. Hem de Türkiye'deki en ucuz ekmeği de Niğde'de vatandaşlarımıza sunuyoruz. Gerçekten çok yönlü bir proje ama benim en keyif aldığım projelerden bir tanesi.
Evet, şimdi Sayın Başkan e, bu fabrikanın kreşi var dediniz ama şimdi kreş önemli.
Hı hı.
Kadınların iş gücüne katılım için çok önemli. İşte artık geldiğimiz noktada işte hayat pahalılığını biliyoruz, hepimiz yaşıyoruz derinden. İşte kreş fiyatları, ücretleri belli. Ya onları ödeyemeyen anneler ne oluyor bu sefer? E, iş hayatından çekiliyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla aslında herhalde şu dönemde belediyelerin en önemli hizmeti haline geldi galiba, değil mi kreş? Yani başka noktalarda da yapacak mısınız, onu merak ediyorum.
Aynen. Yapacağız. Önümüzdeki dönemde inşallah böyle mahallelere kreşler yapacağız. Ama ondan önce şunu söyleyeyim. Biz bir de kütüphaneler yaptık. Biraz önce mesela işte kale bölgesindeki bu kiliseden dönüştürdüğümüz kütüphaneden bahsetmiştik.
Evet.
Biz Niğde Belediyesi olarak son iki yılda tam dört tane kütüphane yaptık. Kütüphanelerimiz nasıl oldu biliyor musunuz? Bunlar yeni nesil kütüphane. Çocuklarımız sabah açılışta içini dolduruyorlar, koşa koşa geliyorlar akşam kapanana kadar. En son belediyemizin önünde bir kütüphane açtık. yüzüncü yıl kütüphanemizi. Sağ olsun Profesör Doktor İlber Ortaylı hocamız geldi. Onunla açtık iki hafta önce. Burayı yirmi dört saat açacağız inşallah.
Şimdi yayına gelmeden bir yarım saat kadar önce Sayın Başkan o kütüphanelerden birine gittim ben. Ee, sağ olsunlar sizin ekibiniz götürdüler, böyle gösterdiler.
Ne güzel.
Hızlandırılmış bir Niğde turu yaptık.
Ne güzel.
Yani saat geç olmasına rağmen, işte saat on dokuzu geçmiş olmasına rağmen kütüphane fulldü.
Dolu. Şu an bir de rezervasyonla geliyor çocuklarımız. Dedik gelip kapıdan dönüyorlardı. Hani soğuk havalarda falan çocuklar kapıdan dönmesin diye rezervasyon sistemi oluşturduk. Artık rezervasyonla geliyorlar. Ya dedik o çocuklara da bir imkan sunmamız lazımdı. Hani çünkü biz lafa geldim hep çocuklardan, yeni nesilden şikayet ederiz. İşte benim de oğlum var, kızım var. Ya çocuklar elinde tablet, telefon bırakmıyorlar.
Dışarı çıksalar nereye gidiyor bilmiyoruz falan. Ya biz bu çocuklara alternatif sunmamıştık bugüne kadar. O alternatifi sunalım istedik. İşte bugüne kadar dört kütüphane açtık ama inşallah önümüzdeki dönemde her mahalleye çocuklarımızın yürüme mesafesinde bu kütüphanelerden yapıyoruz. Ve bu sene yedi tane olacak sayısı. Yine böyle tarihi bir binamız var. Ak Medresemiz var. O gittiğiniz Tabal Gastronomi evinin hemen karşısında.
Hı hı.
İnşallah oraya da sesli kütüphane yapacağız. İşte orada biz bilim adamlarımızla, yazarlarımızla, şairlerimizle gençleri buluşturacağız. Onlara rol model olacak bilim insanlarımızı getireceğiz inşallah. Orada sohbetler, tartışmalar olacak. Ee, inşallah böyle farklı bir yatırım daha yapıyoruz. Şu an onda kurulda şu an projesi. Ama bu yıl içerisinde kütüphane sayımızı yediye, önümüzdeki beş yılda nasip olursa da bütün mahallelerde kütüphane ve müsait olan mahallelerimizde de kreş inşallah şehrimize kazandıracağız.
Yani Z kuşağına kütüphane kültürünü aşılayacağız <laughs> diyorsunuz yeniden.
Aşılayacağız. Biz orada tabii şöyle çay kahve de veriyoruz. Mesela çocuklarımızın canı tabii ki çay kahve, inşallah geceleri de çorba vermeye başlayacağız şimdi yirmi dört saat açık olunca.
Ha öyle mi? İkram da var mı? Ücretsiz ikram da var. Oo, çorba da var güzel. <laughs>
Hani çocuğumuzun canı diyorum, gençlerimizin, genç olmasına da gerek yok. Biz genç diyoruz ama yediden yetmiş herkes gelebiliyor. Yani canı kahve içmek istediyse, cebinde parası yoktur, bir yere gide, gidebiliyordur, gidemiyordur, gelsin bizim kütüphanemize. O kahvesini de içsin ama kahve içerken de oradan bir kitap alıp bir kitapla haşır neşir olsun istiyoruz çocuklarımız.
Sayın Başkan, son bir dakikamız gibi bir zaman kaldı.
Aa, çok çabuk geçmiş zaman.
Yönetmenim uyarıyor. Evet, çabuk geçti zaman. Şimdi herhalde bütün bu konuştuk, konuştuğumuz başlıklardan benim de çıkardığım sonuç şu. Yani çok bazen böyle çok flash, çok büyük büyük projelerden ziyade aslında en önemli olan vatandaşın hayatına dokunan dokunuşlar yani, değil mi?
Kesinlikle.
Hayatını kolaylaştırıcı dokunuşlar.
Kesinlikle.
Galiba belediyeciliğin artık alameti farikası bu.
Evet, artık sosyal belediyecilik, bir de gönül kazanıyoruz biz. Cumhurbaşkanımız iki bin on dokuzda gönül belediyeciliği diye bize bir hedef koymuştu. İşte o gönülleri kazanmaya çalışıyoruz. O zaman kısaca birkaç şeyden bahsedeyim vaktimiz varsa.
Tabii buyurun.
Yaşlılarımız için bir proje yaptık, YADES diye. Mesela şu an kimsesiz yaşlılarımız vardı. Çocukları terk etmiş ya da çocukları olmayan yaşlılarımız. Hepsini düzenli ziyaret ediyoruz Niğde Belediyesi olarak. Bir ekip kurduk. İçerisinde hemşiremiz var. Temizliklerini yapan arkadaşlarımız var. Kuaförlerimiz var. Bütün ihtiyacını karşılıyor yaşlılarımızın. Sağlık kontrolünden geçiriyoruz. Her hafta düzenli olarak aşevimizden yemeklerini götürüyoruz. Evlerini temizliyoruz. Gidecekleri bir yer varsa hastane, eczane, market oraya götürüyoruz. Geri evine bırakıyoruz. Böylesine e, YADES ekibi kurduk. Böylesine hoş bir proje. O da çok beni mutlu eden. Yani kimsesizlerin kimsesi oldu Niğde Belediyesi. Aynı şekilde engelli vatandaşlarımız için bir taksi ayarladık. Taksi derken engelli nakil aracı. Onlara uygun tekerlekli sandalye taşımaya. Mesela bunu da duyuralım bu sizin aracılığınızla.
Bunlar ücretsiz değil mi?
Hepsi ücretsiz, hepsi ücretsiz.
Hepsi ücretsiz.
Ee, mesela engellilerimiz için ne yapıyoruz? Bizim belediye çağrı merkezimizi arıyorlar. Ücretsiz olarak evlerinden alıyoruz. Hastane, eczane, nereye gideceklerse. Mesela geçenlerde bir şehit annemiz aramış. İşte aldık, işte Şehidimizin mezarını ziyarete gitti. Bunun gibi ne ihtiyacı varsa engelli vatandaşlarımızın ücretsiz bir şekilde e, isteklerini gerçekleştiriyoruz. Sadece çağrı merkezimizi aramaları yeterli. İşte bunlar dediğiniz gibi gönüllere dokunan projeler. Ben de çok mutlu oluyorum. Alt yapıdan üst yapıdan daha çok mutlu oluyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Tekrar hayırlı olsun diyeyim adaylığınızda.
Çok teşekkürler. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim bugün de yerel seçim iki bin yirmi dördün sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, Habertürk'te kalın.